Avrupa'nın, bakın değerli izleyicilerimiz, bazıları eleştiriyor beni. Diyor ki mesela yorum yapıyorlar, görüyorum arkadaşlar. Sen Avrupa ile ilgili hep kötü şeyler söylüyorsun. Kardeşim biz iyiyi de söylüyoruz, kötüyü de söylüyoruz. Biz burada konuşulmayanları hiçbir yerde bulamayacağınız konuşulmayanları konuşuyoruz. Diyorlar ki Almanya'ya hep şöyle yapıyorsun, böyle diyor. Ya kardeşim ben Almanya'yı kötülemiyorum. Böyle bir amacım falan yok. Ben haberleri paylaşıyorum sizinle. Ne dememi bekliyorsunuz mesela Almanya ya da diğer Avrupa ülkeleriyle ilgili? Ya Almanya 10 numara. Hiçbir sorun yok. Irkçılık yok. Koronavirüs nedeniyle vatandaş nedir evinde herkese 5'er bin euro verdiler. 3'er bin euro cebine para koydular. Al kardeşim dediler. Kiranı ben ödüyorum dediler. Faturalarını ben ödüyorum dediler. Senin dükkanın var. Boş ver kapansın, al sana aylık 10 bin euro mu dediler. Konuşmayalım mı kardeşim? Neyi anlatayım ben mesela? Anlatayım mesela Bavyera'nın işte çiçeklerini anlatayım. Köln'de işte Dom Kilisesi'nin etrafının daha güzelleştirilmesi, o tren istasyonunun daha da güzelleştirilmesi ile ilgili mimari çalışmaları anlatayım. Bunları mı anlatayım abi? Ne anlatayım? Ne anlatalım? Yani herkesin bir yoğurt yiyişi var. Yani anlatan arkadaşlarımız var. Saygı duyuyorum. Bizim dükkanda bu var. Bizim usta bunu yapıyor. Bizim yemeklerimiz bunlar. Yiyen yer, yemeyen başımızın tacıdır. Anladınız siz. Arkadaşlar bir de bir konuda hatırlatma yapayım. Şimdi sizden bazen moderatör arkadaşlarımız ricada bulunuyor. Lütfen yayını beğenin diyor. İşte ya zor bir şey de şu yayın altındaki like tuşuna basıyorsun. Bu kadar. Bunu yaptırmamızın amacı da şu, rica etmemizin amacı şu. Daha çok insan izlesin. Eğer o like tuşuna basarsan daha çok insana ulaşıyoruz. Bir de arkadaşlar bakın. Ben Emekli TV'nin görünen yüzüyüm. Arkada da bir sürü arkadaşımız var, meslektaşımız var. Çalışıyorlar. Bu haberlerin hazırlanması, yorumlanması, haberin alınması, teknik ekibimiz vesaire. Bizim ayakta kalabilmemiz için arkadaşlar şu katıl butonu var ya, katıl videoların altında. Avrupa'da 2 euro, Türkiye'de 5 lira. Avrupa'da 2 euro. Yani bir çocuğun eline versen almaz. Bizim ayakta kalabilmemiz için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Onun için sizden ricamız şu. Lütfen yayınları beğenin. Katıl butonuna basarak bize destek olun. Videoları paylaşın. Rica ediyoruz sizden. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Rica ediyoruz. Bu hani bizim şöyle bir durumumuz yok. Yani ne sponsorlarımız var, ne işbirlikçi olduklarımız var. Öyle bir şey yok. Biz bunlarla, bu konuştuğumuzla ayakta kalmaya çalışıyoruz. Sizlerin desteği bizim için çok çok önemli.
Yani şöyle söyleyeyim, ayakta kalamıyoruz. Onun için hani bizi izleyen yüz binlerce, milyonlarca izleyicimizle aramızda bir görünmeyen gönül bağının olduğunu biliyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Ama ayakta kalabilmemiz için bizim bunlara ihtiyacımız var. Sakın beni yanlış anlamayın. Yani bunu söylerken hani birilerinden hani bir şey beklediğimizden falan değil. Ayakta kalabilmemiz için oyunun kuralı bu. Yani biz daha yolun başındayız. Hani 5-6 milyon abonesi olan insanlar da benim söylediklerimi söylüyor. Ne diyorlar? Abone olun diyorlar. Katıl butonuyla bize destek verin diyorlar. Onlar da haklı. Başka yöntem yok. Bakın ben yaklaşık 25 yıldır gazetecilik yapmaya çalışıyorum. 25 yıldır. Şu an medya sektörü bitmiş vaziyette. Başka bir yer yok. Bu mecralardan başka. Dünya değişti medya anlamında. Onun için bizlere yapacağınız bu katkılar, destekler çok çok önemli. O nedenle sizden ricamız lütfen yayınlarımızı beğenelim. Lütfen katıl üyeliği yapalım. Avrupa'da 2 euro. Türkiye'de 5 TL. Tamamı. Yani 2 euro bir ay boyunca bizim bu katıl üyeliği yapan arkadaşlarımıza sunduğumuz ayrıcalıklardan da yararlanıyorsunuz. Bugüne kadar katıl üyeliği yapan, kanalımıza üye olan, bildirim zilini açan bütün izleyicilerimize çok çok teşekkür ediyorum. Eğer abone olmadıysanız da sizi de lütfen aramıza bekliyoruz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Türkiye ve Almanya'da, Avrupa'da konuşulan bir konu var. Nedir bu? Hizmet pasaportu, gri pasaportla Türkiye'den belediyeler vasıtasıyla Avrupa'ya gelenler ve sonra da dönmeyenler. Şimdi ben haberi ilk günlerde çok önemsemedim. Şunun için, yani birileri eğer kötü niyetliyse gri pasaport değil bilmem ne pasaport olur ya da pasaportsuz ya da işte ne bileyim işte hukuksuz bir şekilde Avrupa'ya ayağını atıyor kardeşim. Eğer insan kafasına koyduysa er ya da geç Avrupa'ya, Almanya'ya geliyor. Fransa'ya geliyor, Hollanda'ya geliyor, oraya geliyor, buraya geliyor, yapıyor ama tabii sonra olay siyasetle bağdaşınca Türkiye'de başka bir mecraya geldi, başka bir yön buldu. Bakın. Hikaye şu. Gri pasaport dediğimiz hizmet pasaportlarından Avrupa Birliği, İngiltere zaten Avrupa Birliği'nden çıktı biliyorsunuz. Avrupa Birliği'nin tamamı vize almıyor. Pasaportunuz varsa selamun aleyküm deyip ülkeye giriyorsunuz.
İngiltere için yine gri pasaportlara vize mecburiyeti var. Amerika Birleşik Devletleri de yine gri pasaportlu olanlardan vize istiyor. Şimdi kime veriliyor bu? Resmi görevli olan, ülkeyi temsilen giden gazetecilere, yine basın kartı olan gazetecilere yine verilen bir pasaport bu. Yani gitme vizeyle uğraşma, sporculara veriliyor. İşte belediyelerdeki yapılan organizasyon, örneğin Almanya'da bir tane organizasyon var, festival var. İşte Malatya'nın bilmem ne belediyesinden birileri geliyor falan. Şimdi arkadaşlar birileri bunu ciddi anlamda suistimal etmiş. Bu açık bir şekilde anlaşılıyor. Bunun A partisi, B partisi, C partisiyle falan alakası yok. Bütün siyasi partilerin belediyelerinde belli ki bu iş, bu hokkabazlık oluyor. Paraları veriyorlar. İddialara göre 10 bin euro, 15 bin euro, 20 bin euro civarında paralar. Ve Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın değişik ülkelerine insanlar geliyor. Ve bu pasaport prosedürü şu, bakın diyor ki örneğin 15 günlüğüne Almanya'ya, Türkiye'den Almanya'ya geleceksin. Döndüğünde bu pasaportu gidip emniyet müdürlüğüne teslim etmen gerekiyor aldığın yere. Kırmızı pasaportun, o umuma mahsus o bildiğimiz kırmızı pasaportun varsa onu bırakıyorsun, gri alıyorsun. Döndüğünde griyi bırakıp pasaportunu alıyorsun. Prosedür bu. Ama Avrupa'ya gelen dönmüyor kardeşim. Avrupa'ya gelen dönmüyor. Şimdi gri hizmet pasaportunun prosedürü kanunu açık. Yönetmelik diyor ki şu şu şartları sağlarsan alırsın diyor. Ama kardeşim işin içerisinde belediye var. İşin içerisinde bu pasaportu veren birimler var. Belli yani. İlginç bir haber okudum. Bu konuyla ilgili 40 küsür kişi, bunun 25'i Bingöl nüfusuna kayıtlı. Malatya'nın bilmem ne ilçesinin belediyesinin organizasyonuyla Almanya'ya geliyorlar. 25 kişi Bingöl nüfusuna kayıtlı. Ya adam bir bakar. Kim kardeşim bunlar? Ali mi, Veli mi, kim? Sorar, çağırır. Der ki selamun aleyküm. Ali abi sen nereye gidiyorsun der. Bazı şeyler var. Halk oyunları ekibi. Adam hayatında ne davul görmüş, ne zurna görmüş, ne halay görmüş. Biz halk oyunları ekibi olarak Almanya'ya geliyoruz diyorlar. Tamam, hizmet pasaportu çok çok önemli bir şey. Devletimizin vatandaşlarımıza sağlamış olduğu bir şey. İşte vizeyle uğraşma, onunla uğraşma çok güzel ama suistimal edilmiş. Belediyelerin içerisinde özellikle bu işleri suistimal edenler, ranta çevirenler var. Bu haberlerden ben bunu anlıyorum. Yani baktığımız zaman giden dönmüyor.
Hani bir türkü var ya, burası huştur, yolu yokuştur. Giden dönmüyor. Ona dönmüş bu iş. Şimdi baktığımızda bununla ilgili bir röportaj var. Sözcü'den İsmail Saymaz. Bakın. BK adlı kişiyle röportaj. Nasıl başladı bu süreç soruyor. Diyor ki akrabalar şebeke var götürüyor dedi. Zaten biri gitti mi hemen duyulur. Çünkü küçük bir yer Muş. Muşlu beyefendi. 2020'nin Ekim ayının son haftasında pasaport çıkarmaya gittiğimde 5-6 gün Şanlıurfa'da kaldım. Sistem yok dediler. Yani bilgisayar sistemi kapanmış. Sistem geldiğinde gittik, imza attık. Kağıtta belediye meclisi kararıyla yazısını okudum. Üzerinde çevre konferansı yazıyordu. Muşlu abimiz Şanlıurfa'nın bir belediyesi tarafından çevre konferansı vasıtasıyla gönderiliyor. Ve diyor ki memurlar onların adamıydı. Ben İstanbul'a yola çıkmadan pasaportum yola çıkmıştı diyor. Ne kadar ödediniz diye soruyor gazeteci. 300 euro otobüs için aldılar. 7000 euro geldikten sonra verdim. Avrupa'ya gelmiş, vermiş. Parayı akrabana bırakıyorsun diyor. Yolculuk nasıldı diye soruyor. 2 günde geldik. 10 yıldır İstanbul'da yaşıyordum. Akşama kadar Esenler otogarında bekledik. 2 otobüse bindirilip Bakırköy'deki asıl otobüse götürüldük. 24 Ekim'de akşam yola çıktım. 26 Ekim'de Almanya'daydım diyor. Türkiye dahil her sınırda rüşvet verdik diyor. Türkiye dahil. İddialar bu yönde. Nerede indirdiler diyor. Otobüsün yarısını Stuttgart, yarısını Münih ve Berlin'de indirdiler diyor. Dayılarım Fransa'dan geldi, beni alıp Paris'e götürdüler diyor. İltica için başvurdum diyor. Sosyal medya paylaşımlarından ötürü soruşturma geçirdiği ve eşi tutuklandığı için ülkeden ayrılmaya karar veren BK şöyle söylemiş. Eşim ve 1,5 yaşındaki oğlum 2016'da cezaevine girdi. 13 ay yattı. Şu an tutuksuz. Eşimden dolayı beni işimden kovdular. İltica için başvurdum. Oturum hakkı verilirse onları getireceğim diyor. Şimdi belediyeler üzerinden hizmet damgalı pasaport çıkarıp Türkiye ile Almanya arasında insan kaçakçılığı yaptığı iddia edilen Ersin Kilit'in Bingöl'ün Karlıova ilçesine bağlı Göynük köyünde 2 katlı konak yaptırdığı ileri sürülmüş. Yine haberde geçiyor. Ersin Kilit 5 sene önce bu inşaatı yaptım ama param olmadığı için inşaat yarım kaldı. Kilit'in Bingöl'deki şebekesinden olduğu iddia edilen MB'nin de geçen gün Türkiye'den Almanya'ya gittiği savunuldu. Kilit, organizasyonlara katılan belediyeler suç teşkil ettiğini bile bile yaptılar ve prosedürü bilmediğim için beni de bu işe dahil ettiler diyor. Şimdi arkadaşlar bu konuyla ilgili yani benzer bir şekilde Hizmet pasaportuyla Avrupa'ya gelen ve bir daha dönmeyen ya da bu işleri bilenler varsa bize Emekli TV'nin Instagram veya Facebook hesabından ulaşsınlar. İsimlerini, kim olduklarını söylemeden kendileriyle konuşmak istiyorum. Nedir bu olay? Bir anla, yani herkesin konuştuğu bu olayı en iyi yaşayanlar bilir. Bunları bir konuşalım istiyorum. O nedenle bize lütfen Instagram veya Facebook hesabımızdan ulaşın. Rica ediyorum. İsminizi açıklamayacağız. Yine bu konularla ilgili, yani bu yöntemi, bu yasa dışı yöntemi kullananlarla ilgili bilgisi, görgüsü olan varsa lütfen bize ulaşsınlar. Bir konuşalım. Neymiş bakalım? Hani bu olay herkes konuşuyor da bu olay konuşulduğu gibi mi yoksa işin arkasında başka fırıldaklar mı var? Öğrenelim bunları. İsim vermeyeceğiz, yer vermeyeceğiz, yüzlerini göstermeyeceğiz. Sizlerden rica ediyorum değerli izleyicilerimiz. Bakalım nedir? Şimdi bu olayla ilgili çok şey konuşuluyor ama şunu da söylemekte fayda var. Arkadaşlar, devletimizin vatandaşına vermiş olduğu bu ayrıcalığı suistimal edenler var. Açık bir şekilde bu görünüyor. Açık. Ve Almanya'da şu anda pek çok Alman gazetesinde, medya kuruluşunda şöyle bir haber var. Gri pasaportlu ülkeye gelenler alınmayacak. Sokaklarda orada burada görülürse bunlar sınır dışı edilecek. Şimdi zaten çoğu bunların iltica için başvurduğu için sınır dışı edemezsin. İltica prosedürü işliyor. 1-1,5 yıl sürecek bu. Ama bunun dışında normal yollarla Almanya'ya gelmiş olan gri pasaportlular da var. Mesela gazetecilere veriliyor bu gri pasaport. Şimdi adam gazeteci Almanya'ya geldi. Gri pasaportla çalışıyor, kalıyor orada. Şimdi bu adamın da ne günahı var? Soruyorum size. Ne günahı var bu adamın? Şu anda Alman polisi de bu konuyla ilgili ciddi bir araştırma yapıyor. Gümrüklerde şu anda gri pasaportla giriş yapanları almıyor Almanya. Şimdi normal yolla gerçekten gri pasaportu resmi olarak almış, gelip işini halledip dönecek olan adamın ne günahı var? Hiçbir günahı yok. Yani birilerinin bu işi suistimal etmesi başkalarının da maalesef yani mağdur olmasına yol açıyor. Şimdi bu olayı biz tabii böyle uzaktan konuşuyoruz ama ne olduğunu anlamak için bu olayı bilen, gören, yaşamış olan varsa ya da değerli izleyicilerimiz şöyle bir şey başlatalım. Bakın Emekli TV'de.
Avrupa'ya gelmenin yöntemlerini bilenler varsa lütfen bize ulaşsınlar. Instagram veya Facebook hesabımızdan bize yazsınlar. Biz kendileriyle konuşalım. İsim vermeyeceğiz. Hiçbir şekilde açıklamayacağız. Sadece insanlar bilsin, görsün, onu konuşacağız. Başka bir şey yok. Emin olabilirsiniz. Bize güvenebilirsiniz. Emekli TV'yi takip edenler bilir. Biz ne konuşuyorsak onu gerçekleştiriyoruz. O nedenle bu konuyu konuşmak istiyoruz. Bu konuda bilgisi, görgüsü olan varsa lütfen bize ulaşsın. Benzer yolla gitmiş, iltica etmiş, orada oturum almış ya da yani Avrupa'ya gelmenin yolunu, yöntemini bilenler varsa bize ulaşsın. Türkçesi bu. Anladınız siz. Bunu bekliyoruz. Bunu rica ediyoruz sizlerden.